Al sen tut.
Hadi ben tutayım, gel. Garaj boş. <laughs> Patatesi kaybettik. <laughs> Patates nerede? Patates burada. <laughs> Patates az önce Yıldaş Oto'daydı. Mehmet Usta ile birlikte. Mehmet'ti değil mi ismi? Mehmet.
Evet.
Okey. Mehmet Usta ile birlikte e, çok eğlendiler. <laughs> Melis şu an nasıl eğlendiğimizi anlatıyor. Yıldaş Oto background'u ile birlikte. Böyle çılgınlar gibi eğlendik Yıldaş'ta. Mehmet Usta çok yardımcı oldu. Gün, gün içinde e, bu kadar bira içtik.
Bunlar içtiğimiz biralar.
E, <laughs> değil bu macuna başladığından beri olan e, bir alkolik durum söz konusu burada. Hepimiz içmişiz ama belki daha çok içmiştir <laughs> muhakkak. E, patatese ne yaptık? Astar attırdık. Ses de bayağı hoş. Bir girsin devam edelim.